Merhaba arkadaşlar. Muhteşem bir oya ile karşınızdayım. Çok severek ördüğüm bir model oldu. İğne oyasını e, andırıyor baktığınızda ama tığ ile öreceğiz. Şöyle iki baş ördüm ben. Üçüncü baştan devam edeceğiz. E, tülbentimiz acı kahverenginde. Ona uygun böyle kumboncuk alıyorsunuz bu şekilde. İçinden beş altı e, dal ipime geçirdim. Eğer yetmezse buradan ilave edebilirsiniz. Şöyle oyalarımızın arasında on bir tane sık iğnemiz var. Bu arada tığ battısını ben üçer zincirden çektim ama siz iki zincir çekerseniz daha güzel duracaktır. Şöyle ben üç zincir çektiğim için sık, sık iğnelerimi üçer zincirden yapacağım. Siz iki yapın isterseniz. Bu şekilde aralarında on bir tane sık iğne var dedim. Devam ediyoruz biz buradan. O yüzden üç zincir çektim. Yandakine battım. üç zincir çekiyorum. Yandakine batıyorum. üç zincir çektim. Yandakine battım. Çok basit bir model. Herkesin örebileceği bir model oldu bu. Bu şekilde on bir tane yapalım. En baştan saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on birincinin içinden buradan devam ediyoruz. altı zincir çekelim. üç, dört, beş, altı. Yine dibinden girip kapatıyoruz. Bu şekilde içinden girdim, kapattım, az önce görünmedi. Şimdi devam edelim. üç zincir çekip yandakine batalım. Yine üç zincir çekip yandakine batalım. üç zincir çekiyoruz ve yandakine batıyoruz. üç tane oldu.
üç tane oldu ve arkaya dönüyoruz burada. Şimdi bir tane boncuk alalım. Şöyle küçük bir tane örümcek yapacağız burada. Örümceğimizi buradan böyle bu şekilde çıkardık ya, bu şekilde çıkarmayacağız. Şöyle yandan kaydırma şekliyle çıkaracağız ki iğne oyası görünümünde olacak. Bu şekilde çıkardık. Bir tane zincir çektik başına. Sonra üç kere başını doluyoruz. Buradaki yaptığımız yere girip iki de çıkaracağız. bir, iki, üç ve dört. iki, iki çıktık, dört oldu. Buradan yine bir tane boncuğumuzu alalım. Aynı şuradaki gibi küçük bir e, örümcek yapacağız. Yine yandan kaydırmayla çıkaracağız. Şöyle. Ve bir zincir çekelim başına. Sonra yine üç kere başını doladık. Aynı yere girip bu şekilde iki de çıkıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Şöyle yaptık. Buradaki dallardan beş tane olacak. Şimdi buraya bir tane daha boncuk alalım. Yine bir tane örümcek yapacağız. Başına bir zincir çektik. Başını üç kere dolayıp yine aynı yere girelim. iki, dört, altı, sekiz. iki, iki çıkardık. Üçüncü dalımızı oluşturduk. Burada bir tane yine boncuk alalım. Yine örümceğimizi yapalım küçük. Başına zincirimizi tak, e, ördük. Yine üç kere doladık. Aynı yerden girdik ve çıkıyoruz. iki, dört, altı, sekiz. Dördüncü dalımız oluştu. Bir boncuk daha alalım. Sonuncusunu yapıyoruz. Yine üç kere dolayıp aynı yere girip çıkıyoruz. iki, dört, altı, sekiz. Şimdi beş dal olduktan sonra yine şu baştaki gibi bir tane daha yapıp kapatacağız. Şimdi bir boncuk daha alalım. Yine küçük bir örümcek yapalım buradan.
Yandan kaydırmayla yaptık. Bir zincir çektik. Şimdi burada kapatacağız ya. Baştaki sık iğneden sayıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Dördüncüye batalım. Yine yandan kaydırmayla çıkalım şuradan. Ve bir zincir çekip yine tekrar düz yere geldik, döndük. Şimdi burada bu gördüğünüz örümceklerin şu iki dalı var ya, buradan batıyoruz. Alttakine değil, ikisini alıp zaten <clears throat> altta kalıyor boncuklarımız. Şimdi buradan devam edelim. Örümceğimizin içinden girdik. Yandan kaydırmayla çıkalım. Başına bir zincir çekelim. Bir oldu. Dört tane yapacağız. Girdik, yandan kaydırmayla çıktık. Başına bir zincir çektik. iki, üç ve dört. Başında dört yapacağız. Ortasına dört üç tane boncuk alacağız. Boncuklarımızı aldık. Sıkıca kapattık. Arkaya atalım. Yine devamında aynı uygulamayı yapacağız. Yandan kaydırmayla çıktık. Bir zincir çektik. bir, iki, üç, dört. Başında dört, ortasına üç boncuğu aldık. Yan tarafına yine dört tane sık iğne yapıp yan tarafa geçelim. Bu şekilde girdik. bir, iki, üç, dört. üç boncuğu aldık. Sıkıca kapattık. Arkaya attık. bir, iki, üç ve dört.
Böyle ikincisi de bu şekilde oldu. Hepsini bir şekilde yapacağız. Yan tarafa girdik. Yine yandan kaydırmayla çıktık. bir, iki, üç, dört. üç boncuğu aldık. Kapattık. Buralarda anlamadığınız bir nokta olursa videoyu yavaşlatıp izleyebilirsiniz ya da en başa alıp tekrar o şekilde anlarsınız. Çok basit bir model aslında. Bu şekilde buradan aynı işlemleri yapalım. Şu üç örümceği de tamamlayalım. En son kapanışı göstereceğim. En sondakini de yaptım. Bu şekilde yine aynı yerinde bu şekilde giriyorsunuz, kapatıyorsunuz buradan. Sık iğne ile kapatabilirsiniz. Bu şekilde modelimiz bitmiş oluyor. Yine devamında üçer zincir çekip yanlara batıyorsunuz on bir olana kadar. on birden sonra yine aynı işleme devam ediyorsunuz. Şöyle ördüğüm kısımları göstereyim size. Çok zarif bir model gerçekten, yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin.